Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından yedi Mart ile bir Nisan tarihleri arasında memur alımı olacak arkadaşlar. Kadrolu memur alımı. Şimdi ben size tüm şartları, detayları anlatacağım. İnşallah siz de müracaat edersiniz ve atama haberinizi alırım. Bakın, iki tane mütercim, tercüman alınacak. on yedi adet mühendis, bir adet kütüphaneci, iki adet çözümleyici, on dört adet yönetim görevlisi ve beş adet iletişim görevlisi, dört adet, dört adet şoför, iki adet teknisyen olmak üzere toplam kırk yedi adet kadro giriş sınavı yapılacak. Bakın şartları var. Bu giriş sınavına katılmak için şartlar var. Öncelikle bakın arkadaşlar, sizin e, şartlarınızın tam olması lazım. Bir tane bile şartınız eğer eksikse arkadaşlar olmaz. Bakın eğer diyelim ki yurt dışından bir üniversiteden mezun olmuşsanız YÖK tarafından denkliği onaylanmış olması lazım. Ve değerli dostlar bakın, kamu personeli seçme sınavından e, belirtilen puan türünden yetmiş beş ve üzerinde puan almış olması gerekiyor. Ve bir dakika, ben zaten şimdi size detaylara inince hangisinden kaç puan olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bazıları yemin ederim sanki böyle canlı yayındaymışım gibi soru soruyormuş gibi hissediyorum. Başvuru tarihi dedik ki arkadaşlar, bakın sınav başvuru tarihi otuz bir Ocak on bir Şubat tarihleri arasında olacak. Ama diğer şekilde alım ise Nisan ayında olacak demiştik. Bakın son başvuru tarihi on bir Şubat Cuma günü saat yirmi üç elli dokuzda E-Devlet üzerinden olacak. Ve bakın işe alım kariyer kapısı nokta c b i nokta gov nokta t r üzerinde elektronik ortamda müracaat edebilirsiniz. Ve sonra geldik arkadaşlar. Bakın bunların hepsini eklediniz, eklediniz, eklediniz. Ve bu kontenjana göre beş katı arkadaşlar e, sınava alınacak. K P S S puan türünün üstünlüğüne göre. Sınava girişte kimlik belgesi ibraz edilmesi gerekiyor. Öğrenim dalları ve kontenjanlarını söyledi. Geldik ince detaylara. Evet, mütercim, tercüman olmak için bakın öğrenim dalları yazıyor ya. Buradan aşağıya doğru ben şimdi bunları tek tek okursam çok e, video uzayacaktır. Size zahmet bakarsınız. Bakın e, K P S S P üç puan türünden yetmiş beş üzerinde olması lazım. iki kişi sınava çağrılacak, aday sayısı on. Sonra bakın mühendis. Bilgisayar mühendisi diye başlıyor. Bakarsınız dokuz kişi arkadaşlar, kırk beş kişi sınava çağrılacak. Yine mühendis, bu sefer de jeodezi işte e, dezi diye mühendislikler var arkadaşlar. Harita mühendisliği falan diye. yetmiş beş K P S S puanı ve üzerinde sekiz kişi alınıyor. Kütüphaneci, bilgi ve belge yönetimi, dokümantasyon ve enfo-, enformasyon, arşivcilik, kütüphanecilik, kütüphanecilik ve bilgi çalışmaları programların birisine mezun olmuş olanlar müracaat edebiliyor. P üç puan türünden yetmiş beş ve üzerinde puan almış olması lazım. Bir kişi alınıyor. beş kişi sınava çağrılacak. Bakın.
Çözümleyici. Bu çok geniş bir kitleye hitap ediyor. Bakın şu bölümlerin hepsinden mezun olmuş olanlar müracaat edebiliyor. Bilgisayar teknolojisi diye başlıyor. İki kişi arkadaşlar. Bakın ne kadar çok bölümde müracaat edilebiliyor. Yönetim görevlisi. Bakın insan kaynakları, insan kaynakları yönetim diye başlıyor. O da on iki kişi. Yönetim görevlisi yine adalet meslek eğitimi diye başlıyor. İletişim görevlisi bakın büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı, büro yönetimi. Arkadaşlar bu düz memurluğa giriyor. P üç, P üç pardon P doksan üç puan türünden. Şoför ön lisans mezunu olan herkes buna müracaat edebiliyor ve B sınıfı sürücü belgesi olacak. Teknisyen ortaöğretim kurumlarının elektrik elektronik işleri diye başlıyor. Bölümlerden mezun olmak üzere kırk yedi kişi alınacak arkadaşlar. Sınav işte giriş yeri Ankara'da olacak. İşte genel yetenek, genel kültürden sınavda sorulacak sorular gibisinden. Bu arkadaşlar şey mülakata giriyor. Mülakat olacak. Sonra atanma haberinizi duyacaksınız siteden ve bana bilgi vereceksiniz. Diyeceksiniz ki hocam ben atandım. Bakın bir sorunuz varsa da sıfır üç yüz on iki iki yüz bir kırk çift sıfırdan arayıp sorabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.